Çekmiyor abi telefon.
Nasıl çekmiyor ya? Hangi
Yerde gömülü, bu sözüne basılmış.
Ayakla basılmış.
Ayakla basılmış, yere gömülmüş. Yani yarı yerine kadar gömülmüş. Ben merak ettim. Ben şöyle de ucundan. Yok. Ben görmedim, bilmiyorum.
Acaba senin önce başkası Tamam, sıkıntı yok.
Yok yok, yere gömülü.
Bilgilerim var.
O da, o da kaybetti herhalde arkadaş. O da var. Aradı, birkaç kere aradı beni.
Tamam. Amcam, sen de diğer arkadaşlar yanına geçersin.
Benim ismim Ahmet Gökçe. Sivas Belediyesi'nden emekliyim. Vakit geçirmek için ırmak kenarına geldim. Orada bir herhalde havan mermisi mi, top mermisi mi? Polis aradım, arkadaşlar da geldi. Bilmiyorum artık uğraşıyorlar. Ee, görevimi yaptım yani, birinin eline geçmesin veyahut da bir hurdacıya geçip de patlamasın. Yalnız patlamamış mermi. Ben de merak ettim, buraya bu mermi nasıl geldi?
Irmak kenarında mıydı?
Irmak kenarında, ırmak kenarında, tam kenarında.
Olmayan basın harici vatandaş kalmasın. Sizden ricam uzaklaşalım buradan. Ayrılalım buradan.
Geldi ya, ben de duydum.
Nasıl gördünüz?
Düştü. Ya göz göremedim. Düş, bir şeyin düşme sesi duyuldu yani.
Allah Allah.